Hazır mıyız yavrular? Hazırız peki. <laughs> Gel bakayım. Afiyet olsun. Gel sen de gel. Gel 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 buraya gel. Ne oldu aşkım? Aferin lan. Gel bakayım sen de buraya gel. Gel çık. Al bakayım. Gel aşkım gel. Gel sen de buraya gel. Tamam konuşma işte. O da yesin. Gel gel. Hadi afiyet olsun. Hadi hadi. Hadi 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 hadi.